Aferin tosunum.
İmanı benim yapacağım da bu. Hayatta başka var ya. Başka bir kıpırtı koyarsam şerefsiz.
Aslanım benim be. Ay maşallah kızım be. Çekemedik iyi mi? Aferin be koçuma. Aferin. Hadi ya. Haydi be oğlum bırak.
Sefer çok çıktı.
Aferin be sana. Aferin be. Bu da Arap yavrumuz. Kuyrukları boş. İşte yeni başlattık. Aferin, aferin. Bu kuş da atımlılardan. Gelip gittikten sonra şimdi bakacağız nereye gidiyor. Arkasına bile bakmaz. Biraz eksikleri var. Kuyrukları boş olduğundan dolayı biraz taklıda falan bocalıyor. Tersliyor, mersliyor ama çok güzel bir kuş olacak. Gittiği yeri göremezsiniz arkadaşlar. O kuş artık tamam, bu taraflı işi olmaz.